Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün akşam Antalyaspor'la karşılaşacağız. Ve burada muhtemel kadroyu hepimiz merak ediyoruz. Gerçekten takımımızda çok fazla eksik var. Oynamayan oyuncularla beraber oynayacağımızı düşünüyoruz. Salih'in yanına kimi ekler Fatih Tekke, bunu göreceğiz. Ama en kötü ihtimalle on dakikada olsa yirmi dakikada olsa bugün ilk defa Trabzonspor takımımızın formasını giyecek oyuncuların olması beni tabii ki de heyecanlandıran önemli konulardan bir tanesi. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Biz bugün U on dokuz takımımızdaki oyuncularla sahaya başladığımızı düşünelim. iki tanesiyle, üç tanesi veya sonradan girdiğinde görüntüyü beklediğimiz gibi olmayabilir. Biz bugün oyuncu kazanacağız. Ne olursa olsun oyuncu kaybetmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Ya A takımda oynadı da şöyleydi değil abiciğim. Öyle kolay işler değil bu işler. Bu işlerin içerisinden gelen bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Nacizane. Biz bugün oyuncu kazanacağız arkadaşlar. Oyuncu kazanacağız. Fatih Tekke sahaya sürdüğü bütün gençleri Trabzonspor takımı kazanmış olacak. En kötü ihtimalle formayı giydirirsin abi, kiralarsın. Bak, en kötü ihtimalle. Şimdi önemli detaylarımız var. Pasalic'le alakalı da son dakika gelişmesi yaşanıyor arkadaşlar. İki tane oyuncuyla prensip anlaşması tamam deniliyor. Bu oyuncularla alakalı değerlendirme yapacağım. Ben bunu sizlerle bir hafta önce konuşmuştum zaten. Bu iki ismi de şimdi konuşacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda son gelişmeler e, yaşanıyor. Son adımlar atılıyor bazı oyuncularda. Tabi basına sızanlar var, sızmayanlar var. Ben de elimden geldiğince sizlere yeni isimler veriyorum ve bunları değerlendireceğimiz bir video. Bakın gene şuraya bir dönüyorum. Salih ikide iki yaptı. Maşallah Salih zaten kazandık. Salih'in performansı zaten Hüseyin Türkmen'in üstünü çizdi. Serdar Saatçı'nın üstünü çizdi. Bu, burada da e, Trabzonspor takımımızın hani görüntüde iyi bir oyuncu kazandığını gösteriyor. Şöyle bir şey aklıma geliyor. Şimdi Arda'yı oynatıp stoperde bu, bu, bu maçta Salih'i de orta sahaya koysa nasıl olur mesela? Bunu Salih'in hani iki stoperde mevkis, mevkisel anlamda işi çözdü Salih. Ama herkesin kafasında bu çocuk orta sahada ne katabilir Trabzonspor takımımıza? Salih'in orta sahadaki performansını herkes çok merak ediyor. Burada Fatih Tekke bizim bu merakımızı giderir, giderir mi? Ya da Fatih Tekke kardeşim bu çocuk burada stoper oynayacak. Senin yerin bundan sonra stoper demiş olabilir. Bakın teknik direktörler pardon e, pardon kameramız düşüyordu. Teknik direktörler bazen oyuncularla alakalı mevkisel anlamda kaydırmalar yapar. Mevkisel anlamda da e, hani orta sahayı stopere çeker, sağ beke çeker ve orada tuttuğunu düşününce de onun yerine çok oynamaz, kafa karışıklığına gitmek istemez ve oyuncunun zaten stoper mevkisinden memnun kaldığı için tamam ben bunu stoperde değerlendireceğim der ve bir planlamaya gider. Ve e, burada Salih'le alakalı düşüncesini de hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi Arda'yı koyup yapar mı bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Tabii fesihler görüşmelere başlatıldı. Özellikle sizlere bir sıcak bilgiyi verelim. Borna Barisic için biliyorsunuz Trabzonspor takımımız fesih yapmak istiyor. Oyuncunun çaprazı koptu. Benim aldığım bilgiyle beraber de oyuncunun menajeri Trabzon'a davet edildi. Borna Barisic. Fesihler gelecek. Şimdi tabii bazı oyuncularımız maça gitti. Çoğu oyuncuya tebligatlar gitti ama Borna Barisic için de Trabzonspor takımımız bir fesih e, görüşmesi gerçekleştirdiğini söyleyelim. Oyuncunun iki milyon euro yakın bir maaşı var. bir buçuk, bir dokuz, bir sekiz neyse artık tam hatırlayamıyorum ama iki milyon euro yakın bir maaşı var. Oyuncunun ilk etapta görüşüldüğünde ben param alırım dediği söylendi. Bütün parasını istediği söylendi ama burada bir pazarlık yapılacak tabii ki de. Ama bizi burada en kötü durum, oyuncuyu kiralık gönderdik. Oyuncu Barisic çok düzgün bir karakterdi. Gerçekten Barisic'in ben Trabzonspor takımında düzgün kullanılmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Ya yatırım yapıp kullanmadığımız oyuncuların başında geliyor. Ve bu oyuncuyu gönderdik. Adam gitti dakika beş on sakatladı. Çaprazı koptu. Başımıza gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi geldi ve iki milyon euro şimdi oyuncuya vermemiz gerekiyor. Bu sezon oynar mı? Oynayamaz bence bu takımda. Ama Mustafa orayı çok iyi kapattı. İyi bir sol bek arıyoruz. Ya Hırvat milli takım oyuncusunu alıyoruz ama adam sakatlanıyor. Bir şanssızlık, bir kadersizlik oldu ve şimdi de oyuncunun dönüşü oldu ve oyuncu bizden bütün parasını talep etti deniliyor. İster ilk etapta böyledir, racon budur. Kardeşim feshedelim. Tamam paramı ver gideyim. O zaman gelsin bir menajerin. O arada bir işler bakılır. Bazen oyuncular der ki ulan lanet olsun yarısını alayım bari gideyim. Zaten sakatım, oynayamayacağım. E buradaki kazandığı parayı daha hiçbir yerde alamayacak. Arkadaşlar oyuncuların tarafından da bakmanızı istiyorum. Kulüpler bu sözleşmeleri yapıyor. Artısına eksisine bakmıyor. Ve oyuncular burada geldiğinde iki milyon üç milyon eurolar yurt dışı. Şimdi Borna Barisic İtalya'ya gitsin. dört milyon euro alması lazım arkadaşlar. Hangi takım? Almanya'ya gitsin, Fransa'ya gitsin. yüzde kırk yüzde elli vergiler var. İspanya'ya gitsin. dört milyon euro. Kim verir abi Borna Barisic'e dört milyon euro? Burada iki milyon euro kılçıksız. Mis. Çat alacak parayı. Ve düzenli alıyor arkadaşlar. En fazla on beş gün sarkıyor. Zaten istese mahkemeye verse hiç sarkmaz. Haftada bir FIFA'dan alır yani FIFA'ya şikayet etse. Bir hafta geçtiğinde sözleşmeler boşa çıkıyor. Tazminatlı bir şekilde alıyorlar. Böyle de bir durum var. Kulübümüzün esneklik tarafı da kalmıyor. Borna Barisic durumu var ki ben oyuncuya bir şey söyleyemem arkadaşlar. Bu oyuncunun çaprazı kopmuş. Bu oyuncuyla sen bir sözleşme imzaladıysan bu adam da gelir seninle bunu yapar. Kulübe de bir şey diyemem. Bir umutla alıyorsun. Hoca yönlendirmesi alıyorsun. Başkan zaten kendisi söylüyor. Hocaların dediğini yapıyoruz biz diyor. Transferde Ertuğrul Doğan kulübün ortaya ya arkadaşlar ne Barisic'i ne Pasalic'i ne Fer, bilmem Fernandes'i. Gelin size bir Ahmet'i alalım, Mehmet'i alalım işte Ivan'ı alalım, De Souza'yı alalım demez ki. Çünkü başkanın öyle bir zamanı da yok. Öyle bir portföyü de yok. Bizim başkanımız da durum şu. Scout ekiplerini kurmuş. Eren Mert olsun, diğer arkadaşlar olsun ki başarılı, onlara bir şey demiyorum ama burada da kimseye bir şey suçlu bulamayız. Oyuncu da kendi tarafından baktığında ben sakatlık geçirdim. Geçen sene fedakarlık yaptım. Zaten buradan gittim. Zaten e, o altı aylık bölümün maaşını başka takım ödettirdim. E şimdi de ben burada sakatlık yaşadım. Bana saygı duyun derse haklı arkadaşlar. Ama burada kulübümüz en zararsız bir şekilde çıkması temennimiz. Bizim önceliğimiz Trabzonspor takımı. Ben burada objektif yorum yapıyorum. İki taraflı bakıyorum arkadaşlar. Şimdi Serkan Asan, Hüseyin Türkmen'le sözleşmeler feshedildi. Ve özellikle özellikle burada da şimdi bir isimde fesih yapılmaya çalışılan bir diğer isminde sıradaki isminde gene Barisic olduğunu söylememizde fayda var arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir detay paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Pasalic ile alakalı. Pasalic'in sözleşmesi boşa çıktı. Şimdi e, Pasalic'in sözleşmesi boşa çıktı ve Pasalic Trabzonspor takımımıza ismi geçti. Yöneticilerimiz oyuncuyla temasını kurdu. Ve burada da şöyle bir haber vardı bugün. Sözleşmesi biten otuz yaşındaki oyuncuyla bir kulüp, birçok kulüp oyuncuyla e, görüşmeye başlasa da Fatih Tekke'nin önceliği Pasalic ve Trabzonspor takımımız Pasalic'i bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor dendi. Pasalic'in eski kulübündeki teknik direktörü Roma'ya transfer olma ihtimali var arkadaşlar. Bakın özel bir bilgi paylaşıyorum sizlere. Özel bir bilgi veriyorum sizlere. Roma'ya gitme ihtimali var. Ve burada Pasalic'in, aslında bunu ben sizlere daha önce de konuşmuştum. Roma'ya Pasalic'in adı geçiyor demiştim. Burada bir olay Paredes'in çıkışına sebep olabilir demiştim. Paredes de oradan çıkmadan bu işin sonucu belli olmaz demiştim. Burada Pasalic, burada Pasalic'in teknik direktörü eğer Roma'ya giderse Pasalic'i de yanında götüreceğini ciddi bir şekilde düşünmenizi istiyorum. Bu çok özel bir bilgi. Ve Pasalic'teki bu son dakika gelişmesi bizim listemizde Fatih Tekke alın dedi bu oyuncu. Ve bizim de listemiz olan bir oyuncu olduğu için Trabzonspor takımımız, Trabzonspor takımımızda burada Pasalic konusunda eli kolu bağlanır. Oyuncunun özellikle ben sizden süre istiyorum, bana zaman verin demesinin sebeplerinden bir tanesi teknik direktörü Pasalic'le beraber Roma'ya gitmek isteği ve hocanın Pasalic'e bekle dediğini düşünüyorum ben. Yorum katıyorum arkadaşlar. Öngörü yapıyorum. Pasalic'in adı Roma'ya yazıldı. Pasalic'in teknik direktörü Roma'ya gidecek gibi gözüküyor ve Pasalic şu an boşta. Senaryolar Roma'ya doğru okları çıkartıyor. Pasalic'in Roma'da futbol oynamasına ben muhtemel olarak güçlü görüyorum ve Roma'ya doğru da bir yol alıyor diye gözüküyor arkadaşlar. Görkem Sağlam, Onuachu. Bakın videoları çektikçe haberler geliyor. İki isimle alakalı Trabzonspor takımımızın anlaştığı haberleri var.
Geçen hafta, bu hafta sizlere dedim ki arkadaşlar teyitli bilgiyle geliyorum dedim. Görkem Sağlam bir, Onuachu iki dedim. Bu iki oyuncunun bitirmek için yüzde doksan diyorum ama bitti demiyorum dedim. Görkem Sağlam'la alakalı bakın şu an üç dört gündür Görkem Sağlam'ı daha net duyuyorsunuz. Ben size kanalımda ilk defa teyitli bir bilgiyle geldim. Görkem Sağlam bir mani gelmezse sadece Hatay takımındaki o Mustafa Eskihellaç senaryosunu deniyor Trabzonspor takımı dedim. Hatay takımı düştü, oyuncu oradan çıkacak. Dün geceki paylaşımıyla beraber de bunu sağlamlaştırdı. Hem Görkem'le hem Onuachu'yla da üçer yıllık bir anlaşma tamam diye de haberler geldi. İki oyuncuyla da prensipte tamam dendi. Bunu ben zaten videolarımda konuşmuştum ama bugün tekrardan gündeme gelince bu aşklar canlanınca hem Onuachu'yla hem de Görkem'le beraber bu iki prensip anlaşmayı da sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Benim aldığım bilgi, Onuachu'nun maaşı üç milyon euro arkadaşlar. Ya bu civarı olacak, bonusla desteklenecek ama üç milyon euroya bir Onuachu'yu gene benden duyduğunuz ilk bilgiydi bu, biliyorsunuz. Bizim kanalımızda duyduğunuz ilk bilgiydi. Tabii kanalımıza özel bilgiler geliyor. Özellikle Serdar kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Maaş konusunda bizlere bu bilgiyi vermişti ve ben de bunu sizle beraber paylaşmıştım. Trabzonspor takımımız gerçekten yoğun bir şekilde mesai harcıyor. Buradaki adım adım gelişmeleri, adım adım detayları da sizlere aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Onun dışında söyleyebileceğim şöyle bir baktığımda bakın bugün Pogba gündeme geldi. Dün e, Modric'i sizlere ben söyledim. Artı e, Man- Mane'nin adı geldi. Acaba işte bu isimler gelmeye devam ediyor. Geldikçe de ben bunları sizlerle beraber paylaşacağız. Bu oyuncuların olma ihtimali zor oyuncular. Ben bunu biliyorum zaten ama gündeme gelen oyuncu. Burası bir T V kanalı gibi düşünmeniz lazım. Şimdi A Haber'e bakın. Ulusal medyaya bakın. Ulusal yazarlara bakın. Şimdi Pogba şu an her yerde yazılıyor. Ben Pogba'yı konuşmayacağım da kimi konuşacağım arkadaşlar? Bir tane, bir iki tane arkadaşım olmayacak şey niye konuşuyorsun demiş. Şimdi ben bunu konuşmak zorundayım. Burada, bu kanalın konsepti bu. Olur olmaz bunu göreceğiz. Biz burada yirmi tane de konuşacağız, yüz tane de konuşacağız. Ben zaten bu kanaldaki gündem değerlendirmesi yapıyoruz arkadaşlar. Trabzonspor takımımıza olma ihtimali yüksek oyuncuları zaten ben sizlere söylüyorum. Teyitlidir, olur, bunlarla görüşülüyor, teklif yapıldı. Bir de iddia, haberler var, menajer tavsiyeleri var diye de söylüyoruz. Bunun ayrımını siz yapacaksınız. Ben size zaten en doğru, en net bilgileri en hızlı şekilde vermek için yoğun bir çaba sarf ediyorum. Ama bunun doğruluğunu, bunun şeyinin ayrımını siz yapacaksınız artık. Bakın Onuachu ile alakalı çıkan haberi söylüyorum sizlere. Onuachu ile Trabzonspor arasında herhangi bir problem bulunmuyor. Bunu fanatiğinden milliyetine bütün gazeteler yazdı. Ufak detaylar haricinde prensip anlaşmaya vardı. Bunu sizlere söyleyeli on on beş gün oldu. Southampton ile uzlaşmaya vardıktan sonra Onuachu transfer resmiyete kavuşacak. Sözleşmenin süresi üç yıllık olacak demişler. Bu sezon yirmi beş maçta bin kırk dakika oynamış. dört gol bir asist yapmış. Kiralık oynadığı Trabzonspor'da yirmi beş karşılaşmada on yedi kez ağları sarsmıştı diye de böyle bir haber yapmışlar. Onuachu'da ve Görkem'de de böyle sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ben de bu bilgiler geldikçe sizlere e, Sizlere elimden geldiğince değerlendirmeler yapıyorum, aktarıyorum bu bilgileri. Ve e, gerçekten çok sıcak saatler yaşanıyor. Fesihler konusunda olsun, diğer konularda olsun. Ee, tabii bir sonraki videomda kadroyla alakalı değerlendirme yapmaya çalışacağım. O kadrodaki oynayan oyuncuları öğrenebilirsem onlardan bahsedeceğim. Bu arada Poyraz Efe Yıldırım tekrar Trabzonspor'a döner, Trabzon'a dönerek çalışmalara başladı. Hemen oyuncu sezon bitmiş, hemen idmanlara başlamış. Bak Poyraz'a aferin. Poyraz Efe bir abinin tavsiyesi. Bak bu takımda sen kalırsın kardeşim. Sen iyi bir oyuncusun. Senin özelliklerine çok güveniyorum. İyi bir santroforsun. Gol yollarında doğru yerlerde bulunuyorsun. Fiziksel anlamda da güçlendiğini düşünüyorum. Mental anlamda güçlendiğini düşünüyorum. İyi e, rakiplerin yok belki Trabzonspor'daki gibi ama orada bir yedek kalma, sonradan girme, gol kaçırma, gol pozisyonu yakalama, karşı karşıya çapraz, yan top, nasıl rakip karşılarım, başka bir ekipte, başka bir ligde bunun tecrübesiyle beraber geliyorsun. Biz bunu Enis Destan'la Po- Po- Polonya'ya gönderdik, geri getirdiğimizde yaşadık. Şimdi bunun aynısını Poyraz Efe'de göreceğimizi düşünüyorum. Ben Poyraz Efe, Enis Destan arasında gidilirse Enis Destan'ın da istekleri, isteyenleri mutlaka olacaktır. Süper Lig'den bir takıma kirala abi Enis Destan'ı. Al Poyraz Efe'yi, e, Poyraz Efe ile yoluna devam et. Ben bu düşüncedeyim. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama bununla alakalı da böyle düşünüyorum. Elimden geldiğince gene gündemi sizlere değerlendirdim. Sıcak gelişmeler oldukça da karşınızda kardeşiniz çat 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 geliyor zaten. Ondan yana hiçbir şüpheniz olmasın. Burada başka isimler de aylık e, yolunda gidiyor ama ben şimdi Borna Barisic'in adı çok ciddi anlamda konuşuluyor. Bunu da sizinle beraber paylaşalım. Sıradaki isim Borna Barisic. Maçtan sonra bunlar hızlanacak. Maçı bir tamamlasın kulübümüz. Maçtan sonra kalacak gidecekler belli. Ya kaleci Taha adı geçiyor mesela. Oyuncuya takım bul dendi. Bugün kaleyi koruyacak deniliyor. Taha mı korumalı, genç kalecimiz mi korumalı? Genç bir kaleci mi çıkmamız lazım? Ben olsam genç kaleciye çıkarım. Kaybedecek bir şey yok. Bugün kaybedecek hiçbir şeyimiz yok abi. Herkese çıkabilirsin. Kaybedecek bir şeyimiz yok. İki oyuncuyla prensip anlaşma tamam. Transferler bitiyor, bitime doğru gidiyor. Ben Görkem'le alakalı, Onuachu'yla alakalı ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama tabii ki de bitti demeye de çekiniyorum arkadaşlar. Bunu bir haftadır on gündür konuşuyorum. Net teyitli bilgilerle geliyorum karşınıza. Teyitli bilgilerle de bunları sizlere söylüyorum. Ben elimden geldiğince değerlendirdim. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımız gitgide büyüyor. doksan üç bin yedi yüzü de deviriyoruz. doksan üç bin sekiz yüzleri konuşmaya başladık. Aslan gibi gidiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese. <laughs> Herkese mi? Herkese mi? Böyle bugün de göreceğim için takımımızı bir ayrı heyecanım var. Ayrı bir keyfim var. İnşallah oğlanı da götüreceğim maçı. Öyle de bir şey yapacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkartmaz, maçı tamamlarız. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir de şöyle bir şey var kafamda. Onu da söyleyeyim. Bir muhabbet bölümüne sonradan giriyorum ki ilk kemik kitle biz biz olduğumuz için samimiyetimizden dolayı aile ortamı burada daha çok olduğunu hissediyorum.
Antalyaspor'da oynadım ben biliyorsunuz. Bir de Trabzonspor. İkisinin formasını koyacağım. Maça giderken koltuğa koyacağım. Eğer onu yap- yapabilirsek, o videoyu çekersem diyeceğim ki oğlum maça gideceğiz. Or, tabii çocuk dört yaşında, onu yönlendirmemiz mümkün değil. Yönlendirmeyeceğim, emin olun bana. İki tane formayı koyacağım. Antalyaspor ve Trabzonspor formasını. Ona soracağım hangi formayla giyip maça gitmek istersin. Tabii Trabzon'da gidemeyiz. Ben Antalya'da e, Antalya cephesinde izleyeceğim maçı. Onun için bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim ama oyun çocuğa soracağım. Hangi formayı giymek istersin diyeceğim. Ee, ona da bir bakalım. Ona da bir bakalım nasıl bir tercihte bulunacak. Belki de videoyu paylaşırım burada veyahut Instagram sayfamızda Remzi Giray Kaçar Reels sayfamıza da yapabiliriz. Bakacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.